Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Uşşak makamında Hak Bir Gönül Verdi Bana ilahisini incelemeye çalışacağız. Güftesi Yunus Emre, bestesi Halil Necipoğlu'na ait. Ee, şimdi solfeje geçmeden önce donanıma baktığımızda Uşşak makamında donanımda tek komalık Si var. Yani segah, Si'lerimiz segah. Ee, fakat arkadaşlar Si'ler segah derken e, Uşşak makamında biliyorsunuz e, karara giderken Uşşak Si'si basılıyor. Yani bu da e, zamanla kulaktan hem gelişen bir durum. E, yani örneğin burada karara inerken bu Si'yi normal segah Si'si gibi değil de biraz daha pes basmamız icap ediyor. Dedikten sonra çok da sözü uzatmadan, bilmediğimiz bir nota yok arkadaşlar. Yani e, çok da fazla bir tiz seslere de çıkmıyoruz. En fazla çıktığımız yer e, fa. Evet, aceme çıkıyoruz. Bakıyorum başka çıktığımız daha tiz var mı? Gerdaniye falan çıkmıyoruz. Yani e, genelde orta kademe seslerle çalışacağımız bir eser olacak. Geçeceğimiz bir eser olacak. E, hepinize hepimize başarılar, nefesimiz daim olsun. Re, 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 mi, fa, mi, re, do, si, re, do, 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 si, do, re, do, si, la, la, fa, mi, re, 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 mi, fa, mi, re, do, si, re, do, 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 si, do, re, do, si, la, la, do, si, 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 la, si, do, si, la, la, si, do, re, do, re, mi, do, si, re, do, si, la, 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 sol, do, si, si, do, si, la, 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 sol, do, si, si, do, si, la, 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 sol, do, si, si, do, si, la, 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 sol, do, si, si, do, si, la, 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 re, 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 mi, fa, mi, re, do, si, re, do, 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 si, do, re, do, si, la, la, fa, mi, re, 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 Re mi fa mi re do si re do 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 si do re do si la la do si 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 la si do si la la si do re do re mi do si re do si la la la.